Herkese merhabalar. Bir ders programında saatlere birebir uyabiliyor muyuz? Saat saat mi çalışmak zorundayız? Yoksa bir aralık belirleyip kendimize belirli saat aralıklarını eğer çalışırsak bizim için yeterli midir? Bunun hakkında konuşmak istiyoruz. Aslında anlatmak istediğim şey, bir gün e, çok uygun çalışma saatleri yakaladığımda mutlaka saat birden e, on dörde kadar bir çalışma yapmak istiyorum. E, bu bir saatlik bir çalışma olacak ve her gün aynı e, masanın başına geçip e, birden ikiye kadar ben o çalışmayı yapacağım. Peki e, bu çalışma noktasında aksadığında bir problem olduğunda e, bunu nasıl telafi edeceğim? Bunun hakkında çok fazla problem yaşıyoruz. Bizler e, bir programda ufacık bir şeye uymadığımızda bile o program bir anda e, çöp hale gelebiliyor açıkça. Ve e, bir şey e, böyle aksilik yaşadığımızda da geri kalanlar da aksadığı için ve biz onu tam olarak telafi edemediğimiz için de çok fazla huzursuzluk yaşıyoruz. E, bu da bize e, saatlere tam olarak uyamıyorum, e, kendim hazırladığım programda e, bazen kaymalar oluyor, saatlere uyamamak e, beni birazcık e, açıkça yoruyor diyorsanız bence artık saat aralıkları ile ilgili plan yapmak çok daha doğrudur. Yani bahsetmek istediğim şey şu. Herkesi e, birebir uyabilecek, e, gece çalışmak isteyene, sabah e, erken kalkıp çalışana, e, uygun olduğu anda arada derede bir noktada çalışanlara bile uyabilecek bir formül var. Çünkü bizler e, günlük totalde örneğin e, toplam dört saatlik bir çalışma yapacağız. Sen bu çalışmayı istersen sabahtan yap, ister e, tüm sabah kendini kapa, bütün öğleden sonra kendine zaman ayır, e, ister bu çalışmada e, tüm gün herhangi bir derse bakmadıktan sonra total yakalaman gereken saati e, gece telafi et, akşam çalışması yap ama mutlaka o saate uy. İşte biz bu noktadaki çalışmalarımızda iyi bir ders çalışma programını oturttuktan sonra e, ne kadarını yapabileceğimizi daha net bir şekilde göreceğiz. Her gün mutlaka dersle ilgili bir şey yapmak herkes için önemli. Sınav senesinde olanlar için de, ara sınıf olanlar için de e, her nokta mutlaka günlük minimum bir rakamı yakalamak zorunda, değil mi? Yani ben bugün kendime tatil verdim diyebilmek için mutlaka öncesinde iyi, sıkı bir disiplinli çalışmayı uzun süredir e, yapıyor durumda olmak zorundasınız. Boş geçirilen gün sadece hak edildiğinde sizin için bir ödüldür. Bu sebeple her gün yapmanız gereken görevi mutlaka öncesinde planlamanız lazım. Yani ben e, sabah kalktım. sekiz ile on arasında matematik çalışacağım. on iki ile iki arasında da ben örneğin, e, işte Türkçe çalışacağım. Bu noktada yapacağım bir yanlış şunu doğurabilir. Hiç planlamadığım bir şekilde sabah kalktığımda kendimi çok kötü hissettim. Ve, e, ne sabahki matematik çalışmasını ne de öğleden sonraki Türkçe çalışmasını yapabildim. Bu aksama bana engel olmalı mı? Hayır, olmamalı. Ama bunu telafi edebileceğin akşam ya da gece saatlerinde bir aralığın yoksa, rahatsızlığın var ve hani, e, gece çalışmasına da uzatabilecek bir seçeneğin örneğin yok. Ama bunu telafi edebilecek bir haftanın içerisinde bir noktada mutlaka kendine bir dinlenme zamanı açmak zorundasın. Bunun için saat aralığı olarak kendine hedefler belirlemen bu aşamada çok daha doğru. Özellikle, e, sınav senesi olan arkadaşlarım sınav süreci yaklaştıkça, e, birazcık kendini, e, deneme anlamında da daha sabah, e, saatlerine entegre etmeye gayret eder. Ve özellikle gece çalışmaya gayret eden öğrencilerim bu noktada haylice zorlanır. E, artık daha dinç, e, e, herkes yattıktan sonra sessizlikte bir gece çalışmasına alıştıktan sonra onu sabaha çevirmekte hayli zorlanacaksınız bir süre. Bu noktada da saat aralığına uyma kısmında yavaş yavaş bir kaydırmayı seçerseniz çok daha başarılı olacağınızı fark edeceksiniz. Sınav senesinde mutlaka evet yavaş yavaş, e, sınava gireceğimiz saatlere kendimizi uydurmaya gayret etmeye çalışacağız. Ama bunun dışında tüm çalışmalarımızda bir aralık, e, noktasında mutlaka ona sadık kalarak başında olma, e, disiplinini sağlamak evet güzeldir. E, ama bu disiplini sağlayamadığınız noktada da mutlaka o aralığı günün herhangi bir yerinde telafi edecek şekilde çalışmaya gayret etmek de bence artık prensibiniz olmak zorunda. Bunun için yani hocam, e, bir ile beş arası çalışma yapacağım, dört saatlik bir çalışma, akşam da dört saat bir çalışma yapacağım dediğiniz noktada en azından akşam, e, belki de erken, e, oturduğunuzda ders çalışmaya, e, kendinize zaman ayırabileceğiniz ekstra bir zaman da yaratmaya gayret edebilirsiniz. Dinlenmeyi hak etmek, e, bu noktada yaptığın, e, çalışmalarla beraber istediğin hedefe ulaşmak, minimum günlük çalışma zamanını, e, sağladıktan sonra kendini ödüllendirmek çok daha kıymetli. E, bugün boş geçtim, bugün canım çalışmak istemedi, e, işte birkaç gündür ben dersten koptum gibi, e, cümleleri artık bu, e, aylarda mümkünse bırakmalıyız. Biz eğer bir tatil, bir dinlenme istiyorsak bunu mutlaka hak etmeliyiz. Hafta içerisinde ders çalışma programımızda yaptığımız disiplinli güzel bir çalışmayla da belki hafta sonunda bir noktada dinlenme kısmını da hak edebiliriz. Bu noktada aksayan bir programımızı da dinlenme alanında telafi etmek bizim işimizi hayli kolaylaştıracak. Ee, beklemediğimiz şeyler mutlaka olacak ders çalışma kısmında. Evet, sen belki çok konsantrasyonsun ama bir şey sana engel oldu ve çok düştün. Ee, hayır, bu noktada buna uyamamış olmak seni yıpratmasın. Bunu telafi edebileceğin bir noktaya mutlaka kaydırmalısın. İşte bu kaydırabileceğin sistemde saat saatli program yerine, e, aralıkların, e, Sağlanılması gereken programlarda çok daha kolay işliyor. Ama bir küçük uyarım var. Ben bugün örneğin altı saat çalışacağım toplamda. üç saat sabahtan çalıştım. Otururum birazdan, biraz daha otururum, dur şunu da izleyeyim, dur şuna da bakayım, biraz da sosyal medyada zaman geçireyim deyip öteleyip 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 hiç üzerine üç saat çalışamayacağım bir saat aralığında hadi dur çalışmaya başlayayım demenin hiçbir anlamı yok. Ee, eğer bu disiplini kuramayacaksan bu sistemde çalışman senin için doğru değil. O zaman saatlere mutlaka uyan bir sistemde kalabilirsin. Ama eğer bu disiplini sağlayabiliyorsan, yani çok fazla erteleme içerisine girmiyorsan, mutlaka günlük toplam rakamlarını tutturmaya gayret eden bir öğrenciysen, bana kalırsa bu sistemde biraz daha e, tolere etme, e, biraz daha onun yerine bir çalışma yapma e, noktasında eğilimlere, e, eğilimlerle beraber ilerleyebilirsin. Ben biraz daha artık bir şeylerin telafi edilmesi, bazı rakamları net olarak gördükten sonra o rakamları arttırmaktan yana olduğumu söyleyebilirim. Yani ben günde kaç saat toplam çalıştığımı görüp bir gün sonrasında onu arttırmak için hangi saat aralığında daha fazla e, zaman açabilirim diye düşünmeyi, e, bir hafta sonrasındaki o toplam rakamı nasıl arttırabilirim diye düşünmeyi bu dönem için özellikle çok daha doğru buluyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.